Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Ramazan-ı Şerif ayının 21. günü. Evet, Ramazan ayının 21. günü. Kardeşlerim, Ramazan ilk 10 günü rahmet, ikinci 10 günü mağfiret, son 10 günü de cehennemden azat günleriydi. İşte başlıyor. 20 gün geride kaldı, 3'te 2'si. Az bir gün kaldı ama o son 10 gün belki de hayatımız kadar önemli günler. Çünkü bu son 10 günün içinde tekli gecelerde işte 21. gece, 21, 23, 25, 27, 29 bunlardan birinde Kadir Gecesi var. Allahu alem, alimler, hocalar, Allah dostları 27. gece diyor. Bazı hadis-i şeriflere işareten. Onun için ama son 10 günün tekli gecelerinde arayın hadisi şerifi de var. Kadir Gecesi belki de bugündür hocam. Bir ömre bedel. Onun için iyi değerlendirmek lazım. Ramazan-ı Şerif'in 21. gecesi. Ya. Bu gece ve bugün okunacak tesbihler var, kılınacak namazlar var. Efendim, dualar var, tesbihler zaten okuyoruz. Tevbe istiğfarlar, salavat-ı şerifeler, kelime-i tevhidler okuyoruz. Mukabelelerimizi okuyoruz. Allah kabul eylesin inşallah. Ama bugün çok özel bir gün hocam. Çok özel. Son 10 güne girdik bir kere. İtikaf günlerine girdik. Güzel bir dua öğrenerek başlayalım mı? Rabbim makbul eylesin. Peygamber duasıdır. Bize de nasip oldu. Okuyalım bak. Allah'ım bugün beni hoşnutluğuna götürecek bir kılavuz kıl bana. Bugün şeytanı bana ulaştıracak hiçbir yol bırakma ya Rabbi. Benim yerleşeceğim ve rahat edeceğim yeri cennet kıl ya Rabbi. Ey arayanların hacetlerini yerine getiren Rabbim. Amin. Çok duygulu bir dua ya. Bu beni çok etkileyen bir dua. Efendimizin duası. Allah'ım bugün beni hoşnutluğuna götürecek bir kılavuz kıl bana. Bugün şeytanı bana ulaştıracak hiçbir yol bırakma. Benim yerleşeceğim ve rahat edeceğim yeri cennet kıl. Ey arayanların hacetlerini yerine getiren Rabbim. Amin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu geceyle alakalı hocam bir namazı var söylediği, tavsiye edilen. Diyor ki bu gece 2 rekat namaz kılsa bir kimse, 2 rekat. Her rekatında da Elham'dan sonra 5 tane felak, 5 tane nas.
2 rekat namaz. Birinci rekatta ve ikinci rekatta Elham, 5 Felak, 5 Nas okusa o kişiye gelecek yıla kadar nazar değmez. Rızkı bereketli olur. O yıl içinde ölecek olsa şehit olur. Ya şehit olur. Ne kadar faziletli. Ne karşılığında veriyor bunu hocam? 2 rekat. Gelecek yıla kadar diyor nazar değmez, rızkı bol bereket olur. O yıl içinde ölecek olsa şehit olur. Hadisi şerif. Hadisi şerif. Allah rızası için bir gün oruç tutan kimseyi Allah Celle Celaluhu bu tuttuğu bir günlük oruç sebebiyle cehennem ateşinden 70 yıl uzak tutar. Sahihi Buhari ve Sahihi Müslim. Allahu Ekber. Azam kebira. Gördünüz. Müjdeyi gördünüz mü hocam? Günün hadisi şerifi olsun bu da. Bereket olsun inşallah. Evet. Bir gün oruca bu var. Sen bir ay tutuyorsun. 3 ay tutanlar var. 3 ayların hepsini tuttu. <laughs> Değil mi? Ama Ramazan-ı Şerif için zannediyorum bu müjde geçerli. Yine de çok büyük. Çok önemli bir müjde ya. 30 gün Ramazan tutuyorsun işte. Her bir güne 70 yıl uzaklaşıyorsun. Çarp. 30 çarpı 70. Değil mi? 2100 mü ediyor? Sözelci olduğum için bir kafa durdu. İki basamaklara geçtim çarpmadan tıkalıyorum ben. <laughs> Ya ama müjde çok büyük ya. Bir gün oruç tutuyorsun, onun karşılığında cehennemden diyor 70 yıl uzak kalırsın. Ara açılır yani. Bir güzel bir dua var. Resulullah'ın duası aleyhissalatu vesselam. Onu paylaşmak istiyorum sizlerle. Allahümme ec'al li fihi ila merdatike delila ve la tec'al lişşeytani fihi aleyye sebila vec'al lil cennete li menzilen makila ya gâziye havâicit talibin. Allahümme ec'al li fihi ila merdatike delila ve la tec'al lişşeytani fihi aleyye sebila vec'alil cennete li <clears throat> <clears throat> وَاجْعَلِ الْجَنَّةَ لِي مَنْزِلًا وَمَقِيلًا يَا غَاضِيَ حَوَائِجِ الطَّالِبِينَ. Anlamı, bu güzel duanın anlamı, Allah'ım bugün de beni hoşnutluğuna götürecek bir kılavuz kıl bana. Bugün şeytanı bana ulaştıracak bir yol bırakma ya Rabbi. Benim yerleşeceğim ve rahat edeceğim yeri cennet kıl. Ey arayanların hacetlerini yerine getiren Rabbim. Amin, amin, amin. Ne kadar güzel, görüyor musun? Ve bu gece kardeşler teravih namazı, evet çok çok faziletli hocam. Çok faziletli, kaçmaz. Bu gece teravih namazı kılana bakar mısın? Allah'ım tüylerim diken diken düşününce bile. Tövbe neuzubillah. Bu gece teravih namazını kılana yerde gökte ne kadar melek varsa hepsi onun için istiğfar eder. Ve o kul, Allah Celle Celaluhu o kuldan razı olmadıkça dünyadan ahirete göçmez. Kaçırmayalım inşallah. Kaçırmayalım hocam. Allah'ım nail eylesin sevabına. Allah'ım dualarınızı kabul eylesin. Şu mübarek Ramazan-ı Şerif günleri hürmetine kalbinizden, gönlünüzden geçen bütün dualar avuçlarınıza kabul olup yağsın. Hayatınızı, gönül bahçenizi inşallah Rabbimin gülleri doldursun. İnşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'ım dökülmedik, affedilmedik günah bırakmasın bizde. Dualarınızda bizi de unutmayın. Can kardeşlerim. Videolarımızı faydalı buluyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.